Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Herkese selam arkadaşlar. Luna'ya Lunca kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle %1 değer kaybetti. Volümünde ise %39'luk bir geri çekilmeyle 115 milyon bandına geriledi. 24 saatlik hacmi. Bu senaryo sizleri korkutmasın. Neden böyle diyorum? Canlı grafiğe hemen gelelim. Videomuza hızlıca girelim arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan. Ne dedik önceki videolarımızda? Dedik ki geldik 3016 bandında iğnemizi attık dedik. Biz burada şu noktaya iğnemizi attık dedik arkadaşlar. Daha sonra buradan bu aşağı doğru düşüşünde henüz şurası yokken biz ne dedik? Şöyle gelelim hemen. Burada dedik bir kendine zigzag hareketi yapacak. Buradan yukarı doğru bir yükseliş olacak dedik. Gelinen senaryoda yine aynı şu kısımda örnek veriyorum, hemen şöyle gösterelim. Yine şu kısımda işaret yuvarlak için aldığım kısmı tahmin ettik arkadaşlar. Bir zigzag hareketi gerçekleşecek dedik. 3.0 14 15 yatay kanalı dedik. 3.0 15'te bir havuzda duracak dedik LUNC için. Gelinen noktada yine bu oluyor. Buradan yukarı bir sıçrama bekliyoruz şimdi. Buradan yukarı 18-19'lara bir iğne atmasını bekliyoruz LUNC için. Umarım tahminlerimiz doğru çıkar. Buradan yukarı bir sıçrama gelir. Eğer gelmezse de burada yine bir yatay kanal oluşturur. Şu şekilde bir yatay kanal oluşturur. Örnek veriyorum 2 ila 3 gün bu şekilde giderse yine burada değil de şurada bir sıçrama yaşar. Biz LUNC için bunu düşünüyoruz. Özellikle de gelişmeler, LUNC tarafında gelişmeler var. Twitter üzerinden de şimdi inceleyeceğiz bunları. Ayrıyeten Bone Ship Swap 1 dolar oldu arkadaşlar. Bununla ilgili de konuşacağız. Bone Ship Swap'in 1 dolar olması ile ilgili %14 değer kazandı. %100'lük de bir volümünde artış var. Bone Ship Swap de bugün itibariyle 1 dolar oldu. Çok fazla da gündem oldu bu konu. Buradan yukarı Bone Ship Swap devam eder mi artışına? Tabii ki de bildiğiniz gibi Shiba'nın 3 coin'inden bir tanesi arkadaşlar. Shibarium ağına bağlı Bone Ship Swap tabii ki de birçok borsada henüz listelenmemiş vaziyette. Bunları göz önünde bulundurursak, kendi ağının, kendine ait bir ağının olmadığını göz önünde bulundurursak Bone Ship Swap için de şunu söyleyebiliriz. Buradan yukarı yükselse bile belli bir noktada sabit kalacaktır ve zamanla doğru orantıda o sabitliği bozmaya çalışacaktır. Örnek veriyorum. Önümüzdeki haftalarda 2-2,5 dolar olur ve orada sabit kalır. Daha sonrasında zamanla doğru orantıda yukarıya doğru tırmanmaya çalışır Bone Ship Swap. Çünkü projesi altı çok sağlam. Bir kere Shibarium ağına bağlı. Altı projesi sağlam diyebiliriz. Bone Ship Swap için de böyle bir parantez açalım. Sizlerin de kafasındaki merakı giderelim. Ha, bu noktalardan alınır mı sorusuna da şöyle kısa bir cevap verelim. Eğer yükseleceğini düşünüyorsanız bu noktalar %25, %30, %50 toplamak için ideal görünüyor. Buradan 2-3 dolar olursa da paranıza para katmış olursunuz. Tabii ki de bunlar tamamen kendi risk planlarınızla yapılacak işlemler, yatırım tavsiyesi değildir diyelim ve Bone Ship Swap'ı kapatalım. Hemen şöyle LUNC'a tekrar gelelim. LUNC için ise arkadaşlar tweetler var. Tweetleri okuyoruz. Diyor ki Save protokol LUNC'u Arkadaşlar LUNC için yeni bir proje hayata geçiriyor. Bunun için de demiş uygulama, the app uygulama geliyor. Application. Bununla ilgili bir duyuruda bulunmuş 5 Ocak tarihli bu tweette. Yani LUNC için uygulamalar, projeler gelmeye devam ediyor. Bu tweet'i bu yüzden koyduk. Bunu kapatalım hemen. Klasik Kripto'nun tweetinde LUNC Luna demiş. Şöyle alalım hemen Türkçe'ye. LUNC Luna her geçen gün daha anlamlı bir hale geliyor. LUNC üzerindeki bir geliştiriciyle Luna Devs ile konuştuğum her konuşma olumlu ve etkileşim oldu demiş. Her iki zincir de birbirine çok fazla fayda sağlayabileceği alçak gönüllülüğüne inanıyorum demiş. Luna Classic ama Luna Classic'i LUNC'tan daha değerli görüyorum demiş. Şimdi şöyle, pardon, LUNC'u Luna'dan daha değerli görüyorum demiş. Burada da şunu söyleyelim. Luna LUNC iş ortaklığı olursa daha fazla bir gelişme, daha fazla projelerin geleceğini unutmayalım. Bu tweet'i de bu yüzden aldık ve sizlere aktarmak istedik arkadaşlar. Siz değerli izleyicilerimizin her konuda bilgisi olması gerekiyor. Bu tweet'e istinaden bir cevap verilmiş. LUNC DAO'dan demiş ki doğru ve tüm Luna FUD yani gereksiz haberler müşteri mevduatlarını kullanarak UST saldıran aynı kişiler demiş. SBF, Alameda, Genesis tarafından icat edilen ve sürdürülen dezenformasyonlara ne çılgın bir hikaye demiş arkadaşlar. Şöyle ki bildiğiniz gibi FUD haberler, manipüle haberler ve özellikle SBF, Alameda ve Genesis tarafından gelen saldırıların yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Neden? Çünkü SBF tutuklandı. Bildiğiniz üzere FTX'in eski CEO'su SBF tutuklandı. Alameda aynı şekilde, Genesis vesaire. Bu tarz şeylerin de önüne yavaş yavaş geçiyoruz artık. Yani hedefimiz 2023'te arzda ciddi bir yakım arkadaşlar. Özellikle de Binance'ın yakımları geçici olarak durdurmasından doğan bir arzda yakım işlemi gerekiyor. Bunun için de EDK 826 ya da diğer adıyla Edward Kim'in güzel projeleri var. LUNC'u büyük ve devasa yakımlara götürecek güzel projeleri var. Bunlar da zamanla sizlere aktaracağımız konular arasında. Yine gün içerisinde videolar gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar ek kazanç olarak kullandığımız TRX Only sitesine sizler de kayıt olarak ek kazanç sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bu TRX Mining sitesine 10.000 TRX'imizi attık. Hemen hemen 554 dolara tekabül ediyor. Burada da gördüğünüz üzere ve günlük %10 oranında çekiyoruz. Yani 10.000 TRX attığımızda günlük 1000 TRX'imizi çekiyoruz. 10 gün sonra ana paramızı çıkarttıktan sonra her çektiğimiz 1000 TRX bizlerin karı oluyor arkadaşlar. Zaten ana para çıkartmaya da çok çok yaklaştık diyebiliriz. Sizler de aşağı bırakacağım linkten TRX Only sitesini incelemeyi, kaydolmayı unutmayın.